Herkese merhaba arkadaşlar. Bu şekilde portalına nasıl gidilir beta'da arkadaşlar. Onu göstereceğim. Ha. Şöyle bir ne oldu arkadaşlar, end oluyor. Yazıyoruz. Öyle şeyine operatör yazıyoruz. Sonra yine düz diyoruz ve direkt sus. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen eşyamızı arıyoruz. Eşyalar. Evet. Hemen yazarak şuradan pardon. Şunu alıyoruz. Burada arkadaşlar doğru düz koyabilirsiniz, yapabilirsiniz. Mesela buraları böyle koyacağız. 3 bloklu olacak. Şunun gibi. Burada 3 blok haline getireceğim. Ve burası da şöyle bakarak nasıl lazım. Bak buralar oldu. Şimdi burası da oldu. Burası oldu. Burası da oldu. Bakın buralar böyle olacak arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Mesela ben yanlış koyalım diyelim. Şöyle koydum diyelim. Oldu. Bakın işte açılıyor. Bunu gelmeden önce ben şey yapmak istiyorum. Ben yapacağım. Dur, yanlış mı yaptım? Hı, doğru. Değil mi? Sadece şöyle koyarsınız yani. Bakın böyle olmaz abi. Yani böyle bakacak. Yani şunun gibi. Şöyle. Öyle. Ve arkadaşlar bunun görüntüsü çok güzel. Evet, portal o kadar güzel mi?
Arkadaşlar bunu dün 2 gün önce öğrendim. Bir eski bir yerde açmıştım. Ertuğ ile beraber takım oluyorduk. Ben nasıl bir yerde doğdum? Bakın burada Ender Ejderhası da var. İşte burada biz hemen buna kılıç alalım. Bunu öldüreceğiz. Şaka yaptım, bu. Gel dur, şunları ilk başta bir patlatmamız lazım. Ha, vurdum. Buradan güç alıyor ya. Ha, şimdi güç alamaz. Şimdi dur. Bak burada şimdi vuruyor. Vurmaya çalışıyoruz. Dur. Şimdi onu vuracağım. Aha gel. Gel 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 gel. Vuramadım ya. Hadi lan vur. Ya vurmadı ya. Nedense bundan max yiyor. Bak burada yatak yok, benim yiyeceğim, yapamam. Şimdi kötü adamı öldüreceğiz. Burada Türkiye'nin hiç sevmediği şeylik onlar olsun. Bunu öldürmeye gelmişiz. Gel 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 hadi. Gitme. Gitme ya. Hiç sevmiyorum şu gitmesini. Dur abi, kesin gelecek, dur ben gelsin. Galiba iki kere.
Vur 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 vur. Gel. Son kez konacak. Sonra bitiyor değil mi? Seni orada şey yapmak istemiyorum üstten. Seni burada öldürmeyeceğim. Öldüreyim ya. Ama şimdi kaldı. Evet arkadaşlar. Gel gel. Abi bitmiyor nedense. Burada oyun bitiyor arkadaşlar. Oyun bitti. Bir şey yapın ya. Ne var mı bilmiyorum ama.
Ben sanki yiyorum.
Neyse arkadaşlar oyunu da bitirelim.
Hayır benim bitti, benim bitti. Ben giyiyorum.
Tamam arkadaşlar. Hadi gelecek bir. Ben de bunları artık ne kadar şey yapayım.
Ben de bu şeyden vardı bundan. Kastamonu'nun. Buna ben bunu canım şiştim. Düzgün ödül kazandım.
Dinozor değil o, ejderha.
Aşağıya.
Ya abi ben gidiyorum.
Hangi mi?
Hadi gel. Ben ve atlıyorum. Atladım. Ve oyun bitiyor arkadaşlar böyle.
Şimdi bitti.
Minecraft mesela.
Şimdi beyaz.
Lisa player ruh Licet Berat Akın.
Şimdi
Ya tek. Burada atla tuşu var, atlayalım. Oh. Ve tekrar giriyorum.
ben bitti.
Hadi gel şunu da açalım.
Giyiyorum. Giyiyorum.
Gel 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 Ertuğrul gel. Bakın. Gel. An yapacağız. Buraya sıcak.
Ben buraya bakacağım. Bak.
Aha geldin geldin.
Yapmadım. Yapın şimdi.
Evet.
Kızım okumayacağım.
Ama direkt öldürdüm. Her şey yaptık biz. Onu öldürdüm ben.
Ben gelince ben öldüreceğim.
Bitirdik arkadaşlar. Bitiyormuş. Burada uyuyoruz.
Ben
Geliyor arkadaşlar.
Geldim. Ama şu da oğlum.
Dur direkt. Ben de orada doğdum artık. Oğlum burada hep XP'ler var. Niye XP'ler hep burada?
Evet.
Dur Ertuğ, sen o XP'leri alma, ben alacağım. Sen alma. Sen alma dedim. Lan alma dedim lan sana.
Almadım.
Aldın. Ses geldi. Onun içine girersen oyun bitiyor. Bir dakika, bir dakika, çok merak ettim. Bu işi kırarsam ne olur? Bu oyunun içinde gerçekten... Ya oyunu tekrar bitireyim. Yanlış yerden doğdum galiba. Tamam. Yanlış yer.
Bakın kedi.
Ben neredeyim?
Bak bak kedi.
Ha? Ben başka bir yerde doğdum. Neyse arkadaşlar, bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.